Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizinle arkadaşlar İllaoi destesi oynayacağız. Sadece İllaoi ile olan bir deste arkadaşlar bu. Hadi desteğe geçelim. Arkadaşlar destemizde Pırla var. Pırla bir dost birime artı bir verip ilk saldırı veriyor arkadaşlar. Çok güzel kartlardan bir tanesi. İlk saldırı vermesi bile bir manaya çok iyi. Bir de artı bir de veriyor ekstradan. Çünkü bir sürü güçlü kartımız var. Dokunaçlarımız vesairemiz ne bileyim işte. Bunlarla rahat kombolar yapabiliyoruz. Gözcülerimiz var arkadaşlar. Bu destenin olmazsa olmaz zaten İllaoi destelerinin. Tur başı bana iki hasar verirsin ve bir tane dokunaç çıkarırsın. Dokunaç şunlar. Bunlar birikebiliyor arkadaşlar üst üste. üçe üç, dörde dört devam ediyor. Ve bu saldır iki dokunaç çıkarırsın arkadaşlar. Dokunaç üzerine vereceğiz zaten İllaoi desteleri. Bu bir dost birime sıyırgan verirsin. Bununla kombolarımız var arkadaşlar. Dokunaçta da sıyırgan verip ya da ne bileyim İllaoi'ye sıyırgan verip değişik kombolarımız olacak. Oyunlar içinde göreceksiniz zaten. Kabul olmuş doğa var. iki dokunaç çıkarırsın ya da beş mana harcayarak dört dokunaç çıkarırsın arkadaşlar. Bu da dokunaçla alakalı bir kart yine. Küçük cadımız var. Desteklediği dost birim artı bir alıyor ve ilk saldırı kazanıyor arkadaşlar. Şu kartın direkt takipçi hali. Bu da güzel kartlardan bir tanesi bu destedeki. Marayı korucumuz var. Blok için iki mana bir manalık rastgele bir birim çağırıyor. Sekkomumuz var. İki birimin yerini değiştiriyor arkadaşlar. Bir sürü kombolarda kullanabiliyoruz. Hem damage atmak için hem kartımızı korumak için bir sürü kullandığımız yer oluyor bunu da. Yapma yolu var. Yapma yolu üç ya da daha az olan bir büyüyü durduruyor arkadaşlar. Hızlı veya yavaş. Denizin sesi var. Bu da saldırı. Bir dokunaç çıkartıyor ve dokunaçlara aban veriyor arkadaşlar. Bu desteğin güzel kartlarından bir tanesi bu da. Dokunaç darbesi var. İki dokunaç çıkarıyor. Ardından en güçlü düşman ve dokunaç birbirine vuruyor arkadaşlar. İlerleyimiz var arkadaşlar. üç tane. Ruh sığınağımız var. Aynı şekilde can, bariyer ve can çalma veriyor. Bu da çok güzel karttan bir tanesi bu destenin. Buhrun nöbetçisi var. Bu da üç tane dokunaç çıkarıyor arkadaşlar. Full dokunaç çıkarıyor farkındaysanız kartlar. Çünkü dokunaç üzerine zaten desteler. Bir düşmana birime üç hasar veriyor. Akıntı bazı ve üç tane dokunaç çıkarıyor arkadaşlar. Ve Nexus'a bir hasar veriyor. Bu da çok güzel bir kart. Ve arkadaşlar en büyük kombolarımızdan biri Nagakabouros'un gözü. Gözü değil mi bu? Nagakabouros geçiyormuş. Bir ikisini ben gözü diyebilirdim. Başka bir kartla karıştırdım herhalde. Bu arkadaşlar güç değeri on ikinin üzerine sahipse dokunacın Nagakabouros'un feveranı veriyor arkadaşlar. Bu da şu arkadaşlar. Nerede? dört Nagakabouros dokunacı ile birlikte fazla saldırı başlatıyor arkadaşlar. Aşırı O P bir kart. Çok çok güçlü. Oyun bitirici kartlarından bir tanesi zaten bu destenin. Destemiz bu şekilde arkadaşlar. Hadi maçlara geçelim. Nora ve Diana geldi arkadaşlar. Bakalım nasıl bir iş gelecek başımıza. Ee, burada Tarkan'la oynuyor adam. Onu tutalım. Burada dursun. Bu şekilde dursun elimizde. Elimiz hiç fena değil. Bunu çekmek de birazcık komik.
Sadece bir aptal savaşa hazırlıksız.
Sadece bunu istemezdim yani şu an. Onu da verdi. Olsun iki hasar. Sıkıntı değil. Geçelim.
Bunu oynayalım.
Ben Ayla.
Geçelim. Şunu tutalım.
Artık saklanmak yok. Akıntı beni korur.
Şunu şu şekilde alalım arkadaşlar. Bunun biri kalsın. Sonra başımıza bela oluyor. Geçit atıp. Bunu oynayalım. Bu güzel kart. İlerleyi.
Yaklaş ve değerini kanıtla.
İlk saldırıda vereceğiz. Şaka mısın ya? İşte bu çok güzel arkadaşlar. Bu, bu destenin en güzel yanı. Gördüğünüz gibi.
Gerçeği gör.
Hop. Dokunacımız çıktı. Adam beş manasını, güzel kartlarından bir tanesini bir manalı kart harcadı, iki manalı kart harcadı. Bizim için iyi. Bizim için okey. Biz rahatız. Çok iyi. Çağırabilir geçitte. İki birim çağırdı. Güzel. İyi, bunu çekiyor. Şunu da çekip şey yapabilir. Çekmezse bunu oynarım.
Gölgeleri yok edelim.
Olur. Şunu bir oynayalım.
Sen buradaysan ölüler de uzak değil.
Evet, haberler kötü ama en azından sıkıcı değil.
Şimdi bunu oynayalım.
Rotacı, sen buradaysan ölüler de uzak değildir.
Evet, haberler kötü ama en azından sıkıcı değil.
Gel de gör.
Şöyle yapalım.
Nagasho!
Hop. Saldıralım.
Işığa bak.
Adam ne oynayabilir ki? Ha, sustur var değil mi? Anladım. Sustur oynayıp onu yapabilirdi. Yapamadı.
Yolunu göster.
Güzel. Level up arkadaşlar. İlerleyi.
Hop hop hop. Ne geliyor? Ona yapacak bir şeyimiz yok. Bir olayımız daha var zaten. Sıkıntı değil şu durduğu sürece. Olsun. Ya bu oyun tutamayacak zaten bana karşı da. Çünkü güçlüyüz biz. Ona göre. Yani en azından kombomuzu yaptık diyelim. Hop iki tane geçit birden çekti adam. Ama sıkıntı değil. Hiç problem değil. Problem değil bu. Değil. Şunu da keseceğim bu arada. Otur.
Bizi seçmeye zorladılar. Ya ölüm ya silah. İllaoi, hasret kaldı.
Bunu kessem daha iyiydi değil mi? Aynen.
Olanaksız. Deniz hep yüreğimdedir.
Çünkü şey. Şöyle bir durum var. Bunun dört canı var ya. Bu dört can blokluyor. O bizim için sıkıntılı bir durum. dört can bloklamasın. Ne kadar az bloklarsa o kadar iyidir. Şimdi Senkom'umuz da var. Fırla da var. Bir şekilde bir şeyler halledeceğiz.
Kendini sına.
Önümüzde en...
Gerçeği gör.
Birini durdursa diğerini durduramaz diye düşünüyorum. Evet. G G. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Nagakabouros zaferi takdir eder.
Oo. Evelynn Diana geldi arkadaşlar. Evelynn Diana şu an ne durumda hiç bilmiyorum. Ama büyük ihtimal çok iyi değildir diye düşünüyorum. Şu dursun. Can çalmaya ihtiyacımız olacak mı? Olabilir. Bu gitsin. Şu tur vuruşunda başlayalım. Bu güzel iş. Yapma yorumumuz da geldi. İlginç ilginç şeyler gelirse durdururuz. Evelynn kardeş. Hop. Güzel. Pas geçebilirim. Saldırmadım aslında. Saldırabilirdim. Biraz hata yaptık orada ama olsun. Adam çok güzel büyü oynadı abi. Bu iş çok iyi.
Memnun oldum. Ben Ayla.
Bu şey destesi büyük ihtimal. Zolane destesi. Zolane bizim başımıza bela olacak. Şöyle bir saldıralım. Önce beş hasarımızı verelim biz.
Merak etme.
Develop.
İlk seferim değil.
Üstüme biraz daha acı verici bir şeyler alayım bari.
Şimdi şu altı manaymış. Şuna üç hasar verelim. Önce. Güzel. Bunu bitirelim.
Çığlık at.
Adam tavuk çıkarıyor abi. Şimdi gelene baksın. Nasıl güçlenecek?
Yine av peşinde.
Beni rahat bırakın yeter.
Sahi hiç kendimi kovalatmadım.
Çok yalnızım.
Besire bak.
Acıktım.
Hop. Şunu şöyle oynayalım.
İyiyim ben.
Abi. Bunu verelim öylesine.
İşte bu zevkliydi.
Sen, sen farklı mısın?
Daha doymadım.
Şunu da bloklarsa alıyorum herhalde. yediye yedi, sekize sekiz. Artı basamıyor ki diyebiliyorum. En kötü kalkanımız var.
Git başımdan.
O zaman nasıl yapacağız? O zaman şöyle yapacağız abi. Artı bir yapsam sekiz. Abi yenilenmesi var değil mi bunun ya? Unuttuk ya. O
Adalet olmadan çok yol aldık ama umudumuz sönmedi.
artı alana bak.
Çok yalnızım.
Acıktım.
Bu, bu ne? Çok hızlı şey yapıyor bunlar ya. Bufflanıyor.
İşte bu.
Şu an Zorali bufflandı bile yani.
Sen, sen farklı mısın?
Devam edelim.
Hop.
Aa, seni tam iş üstünde yakaladım.
Sen de işe yaramıştı sanki.
Bu da level up.
Acıktım.
Neyse şu oynayalım bir.
Çığlık atmalarına bayılıyorum.
Kendimi biliyorum.
Al, sıkıntı yok. Senden al.
Çığlık at.
Neden ben?
Başardık Rip.
Eve gidelim.
İşte bu zevkliydi.
Ya bir Nagakabouros'un gözü gelse ne güzel olur ya. Gelirim abi hiç.
Rip hadi çağır çabuk.
Bu arada bunu bunu değiştirebilirim.
Faydası yok.
Oyunu bitiyor. Ne dersiniz? Tuttur yoksa oyunu bitiyor. Be. Çok iyi abi ya. Yemin ederim süper oynadım. Evelynn Viego. Evelynn Viego yine Evelynn destesi. Ama farklı olan Viego bu sefer. Şu kalsın, bunlar kalsın abi. Ya gölge dağlara karşı her zaman sıkıntılı abi. Gölge dağlar bizi çok rahat C T'leyebiliyor kartlarıyla. Ekipmanlarımız olsun, farklı şeylerimiz olsun. Şunu bu arada direkt beş manaya oynarız. İllaoi'mizi kesemez umarım.
Bedenini ısıt, ruhunu ısıt.
Güzel. Oynasın. Şunu oynayalım. Biz. Abi bunu öldürüyor, utansız çağırıyor. Çok saçma iş.
Nagakabouros her yerde.
Olsun.
Burada gölgelere yer yok dostum.
Tamam abi. Saldırabilirsin. Şimdi şunu oynayalım.
Şüpheye, korkuya rağmen hareket.
üç manalık büyüsünü de alabiliyor evet ama
Gelirsiniz diye gözüm yollardaydı.
aldırmayalım.
Sizi çok özledim.
Bak sen. Belki uzun uzun hasret gideririz.
Hop.
Üstüne biraz daha acı verici bir şey bari.
Evelynn level up. Abi canı altı. Şöyle saldırdım mı ben? dört. Şunu oynasak iki. iki, iki dokuna çıkarsa artı bir uğraşsak dört, beş kesemiyoruz yoksa. Şunu çıkaralım. Şunun iki dokunacıyla.
Hayattan ver.
Kadarını alırsın.
Güzel.
Savaşı hatırlı sesimi duyuyor musun?
Güzel abi.
Çığlıkları alayım.
Bunu aldı. Aldı ama bir yok ona.
Benim için zevk.
Bizim için dokuna çıkarmış oldu. En azından görevi olmuş oldu.
Çığlık at.
Abi iki kabuk çok güçlü ya.
Yine be.
Viego oynasa bir büyük kalkanı. Ha, bu Viego oynayamıyor gerçi. Şunu oynayalım. Sonra bu ikisini oynayalım sonraki tur abi.
Acıktım.
İki mana en azından şey yapamıyor.
Rotacı, sen buradaysan ölüler de uzak değil.
Güzel.
Evet, haberler kötü ama en azından sıkıcı değil.
Güzel abi. En azından zoran yok.
İşte bu zevkliydi.
Bu bizim için iyi. Şundan iki tane oynarsak acayip damage vuracağız abi. Bu tur.
Yılan ana bizi bir kez daha bir araya getirdi. Umarım bizi gururla izler.
sekiz.
Ya da en azından gülerek.
Renko. Güzel abi. Öldür abi. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Yılan ana yol göstersin.
Eğlenceli olacak. Varlığını hissediyor musun?
Acayip damage vuruyoruz abi şu an. Acayip. Hadi babacım. Belki oyunu bile bitirebiliriz biliyor musunuz? Şu çok güzel blokluyor ama canından dolayı. Bunlarla bloklarsa oyun biter.
Biraz gevşesene.
Öğle vakti.
Net biter. Bununla bunu da alıyoruz bu arada.
Onunla on vuruyor. Şuna verirsek olur. Ben de elini alıyorum.
Kaldı.
Tamam aldı doğru ama bizim bir ironimiz daha var. Şu boardta kaldığı sürece sıkıntı yok. Hop. Bu turu Viego oynayabilir bu arada. Biz şu artı şu yapacağız. O Viego oynarsa.
Sen bir hiçsin. Önemli.
Yani hata yapmış olur.
Etkile beni. Yelken açmak için ne güzel bir gün.
Viego oynadığında.
Burası benim mekanım Steve.
Steam geldi.
Uza.
Steam'de kim çeker şunu çekmesin ya. Ne, ne, en güçlü birime mi vuruyordu? İyi güzel.
İllaoi, deniz sana hasret kaldı.
Olanaksız.
Kesemiyor hiçbir şekilde bunu.
Deniz hep yüreğimdedir.
Herkese yer var.
sekiz hasar vuracak sadece.
Suda kudret var.
Diğer turda adamı alıyoruz büyük ihtimal.
Denize, savaşa! Sesini duyuyor.
Tur alamazsa da Nagakabouros'un feveranıyla sonraki tur şeyler yapacağız. Birini intikam atacağım.
Derin nefes al.
G G abi.
Güzel bir ölüm.
Güzel. Bununla bloklasa alamıyor muydum ya? Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanala abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Bir eleştirisel bir durum varsa da arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Eleştiriye açığız. Bir problem yok. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Warmage Voljin, oyun oyun kanalı.